Anne babanın yavrularını eksiksiz teslim etmeleri gereken hakların başında güzel terbiye gelmektedir. İbadet terbiyesi, ruh terbiyesi, gönül terbiyesi ya da kısaca kul olma bilinci diyebileceğimiz bu manevi terbiye sayesinde Rabbi ile sağlıklı bir ilişki kurmayı öğrenen çocuk, ona kul olmanın zevkini ve heyecanını erkenden tanımış olacaktır. Çocuğun kişilik gelişimi, manevi dünyasının zenginleştirilmesi gibi konular, okul başarısı da dahil hiçbir konu karşısında ihmal edilmemesi gereken hususlardır. Sağlam bir inanç sisteminden yoksun büyüyen çocuklar, ilerleyen zamanlarda hayat içinde karşılaştıkları zorlukları aşma konusunda sorunlar yaşayacaklardır. Çocukların yüreğine tutkuyla bağlanabilecekleri bir şeylerin konması gerekir. Çocuklara zaman ayırmalıyız. Çocuklarımız insani ilişkileri bilmeli. Manevi değerleri tanımalı. Başarılı insanlar olmaları için biz yetişkinlerin çocuklarımıza hayatı bir bütün olarak yaşatmamız, algılatmamız gerekiyor. Tek kanatla uçulamayacağı gibi hayatın tek bir alanında bilgi ve tecrübe sahibi olunarak da mutlu ve başarılı olunamaz.